Evet dostlar, ne haber bakalım ha? Şu tabureyi şuradan alalım ya. Durmuyoruz. Ay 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 ay. Geldik yine. Kitap şurada dursun. Ne var ne yok? Nasılsınız? İyi misiniz? Hı? Çito. Şeker. Nasılsın? Ne var ne yok uykucu? Hı? Kaplan. Kanki. Ay. Dışarıdaki kedi bekliyor şeker. Mamayı. Çıkışı bekleyin dedim. Güzellik. Herkes iyi mi Nazlı? Çitayı dur ya, başlama ya. Çita ense tıraşına başladı uykucu. Şapka takmasam halim yaman. Değil mi şekercik? İyi. Dilin nasıl sıcak? Masaya çıkmıyoruz şeker, sakın. Bak masaya bakma, kitap okumaya başlayacağım. Masaya falan çıkınca rahat okuyamıyorum. Sakın şeker, sakın. Masaya çıkmıyoruz. Masaya çıkmıyoruz. <laughs> Şeker. <laughs> Ne yapıyorsun? Şeker. <laughs> Ne yapıyor bu? Arkamdan çekeyim. Niye bebek gibi hareket ediyorsun? Şeker. Masaya çıkma diyorum ya. Tamam mı? Dur şöyle. Kitap okuyacağım, rahat okuyamıyorum. Şu kitapta bir ilerleyemedik ya. Okumuyorsunuz ki. Bak hemen başladılar. Hannibal'ın otuz yedi fili. Bak otuz yedi kedisi demiyor, otuz yedi fili diyor. Kartaca Generali Hannibal, milattan önce iki yüz altmış dörtte başlayan ve Kartaca ile Roma Cumhuriyeti arasındaki bir dizi çarpışmadan oluşan Kartaca Savaşları sırasında üne kavuşmuştur. Günümüzde Tunus kıyısında yer alan Kartaca, o dönemde önemli bir ticaret merkezi halini almış, Kuzey Afrika, İspanya ve Sicilya'da kurduğu koloniler, koloniler yüzünden de önce Yunanistan, sonra da Roma ile karşı karşıya gelmişti.
İspanya'nın kumandanı Hannibal, otuz bin asker ve otuz yedi filden oluşan ordusuyla Pireneleri ve Alp dağlarını aşıp Kuzey İtalya'ya girerek İkinci Kartaca Savaşı'nı başlattı. Birinci Kartaca Savaşı'nda filler Kartaca ordusu tarafından çok etkili bir şekilde kullanılmıştı. Fakat bu kez uzun ve riskli yürüyüşün sonunda sadece tek bir fil hayatta kalmıştı. Bu filin adı Suriyeli anlamına gelen Surus idi ve Hannibal'ın sürdüğü fildi. Tabi Hannibal şeyden gidiyor, e, İspanya'ya geçiyor, Cebel Tarık'tan. Oradan İtalya'nın kuzeyinden iniyor. Tabi o yoru şeyde. Bir de iklim de değişik, fillere uygun değil. O fil de, filler de işte şeylerden getiriliyor. Zaten Tunus'ta fil yok. Afrika'nın ortalarından getirilmiştir yani. Hannibal İtalya'ya vardıktan sonra Romalıları üst üste bozguna uğrattı. Bunlardan bir tanesi Roma'nın aldığı en büyük mağlubiyetlerden biri sayılan ve elli bin ila yetmiş bin arasında Roma askerinin öldüğü milattan önceki iki yüz on altıdaki Cannae Muharebesi'dir. Çok acıttın çitaya. Yine de Hannibal Roma'ya son darbeyi indiremedi. Romalılar milattan önce yüz kırk altıda Kartaca'yı ellerine geçirdiklerinde iki yüz bin kişiyi katledip geriye kalan elli bin kişiyi de köle olarak sattılar. Bundan sonra Roma Cumhuriyeti Kartaca kolonilerini ele geçirmesi ve Makedon savaşlarında başarılı olması neticesinde Makedonya, Yunanistan ve Galya'nın bir kısmında söz sahibi olup gücünü artırdı. Fakat Romalıların doğuya dair umutları milattan önce elli üçte Karhea Savaşı ile yıkıldı. Çok çita çok fena. Dur çita dur. Öyle bir acıyor ki. Hı? Nerede kaldık ya? Fakat Romalıların doğuya dair umutları, ha bunu okumuştuk. Bugünün sınırlarıyla konuşursak, merkezi Kuzey İran'da olan ve Güneydoğu Türkiye'den Doğu İran'a kadar uzanan bir imparatorluk kuran Partlar, bu savaş sırasında Roma ordusunu okçu süvarileriyle yendiler. Bozguna uğrayan yaklaşık kırk dört bin Roma askerinden sağ kurtulanlar sadece on bin kişi kadardı. E bunun bununla ne alakası var ya? Kartaca'yla ne alakası? Ha şey, Romalıların umutları yıkılmış. Neyse. Yani başka konu eklemiş. Her üç Galyalı'dan birisi katledilmiş. Nazlı, iyi dinle. Roma Generali Jules Caesar, günümüzde Fransa ve Belçika topraklarına karşılık gelen Galya'nın tamamını Roma hakimiyetini altına almak için milattan önce elli sekiz, milattan önce elli bir yıllar arasında Galyalı kabilelere karşı bir dizi sefer başlattı.
İnsafsızca süre giden bu savaşlar harp meydanında bir nokta iki milyon ölü bırakmıştır. Bir o kadar insan da ya köleleştirilmiş ya da açlıktan ölmüştür. Bu hesaba göre Galya'daki her üç insandan biri öldürüldü veya kayboldu. Bir iç savaş döneminden sonra Jules Caesar Roma'da kendini ömür boyu diktatör ilan ettirdi. Bunun ardındansa, ardındansa çita, bunun ardındansa ayın tam ortasındaki gün olan İdes gününde milattan önce kırk dört senesinin Mart ayının on beşinde suikasta uğradı. O kadar kişiyi öldürürsen biri de seni öldürür tabii. Kendisinden sonra başa geçen evlatlığı Octavius oldu. Octavius milattan önce yirmi yediden itibaren imparatorluk halini alan Roma'nın ilk imparatoru olarak kendine Augustus ismini aldı. Ağustos adı da buradan gelmiyor muydu? Burada bir harita var ya. İpek yolu ve Doğu Batı arası ticaret arasındaki ticaret yapılan ürünler. Hmm. İpek yolu. Çita yeter ya. Pirinç falan da varmış ha. At, deve, yeşim taşı falan filan. Şurayı okuyalım bari. Ha, şuradaki yazıyla ilgili bu. Tamam. altı bin dört yüz otuz yedi kilometrelik İpek Yolu. Adını Çinli tacirlerin milattan önce yüzden itibaren Batı dünyasına taşımaya başladıkları İpek'ten alan İpek Yolu, altı bin dört yüz otuz yedi kilometrelik antik bir karavan yoludur ve Çin'i batıya bağlamıştır. Çin'deki Han Hanedanlığı merkezi yönetimi sağlamlaştırdıktan sonra Kore ve Vietnam'ın bir kısmını ele geçirerek Çin'in sınırlarını genişletmiştir. Sanatta, bilimde ve teknolojideki kağıdın ve pusulanın keşfini de içeren pek çok gelişmeye öncülük etmesine ek olarak milattan önce yüz on dört civarında İpek Yolu'nun Orta Asya'daki kısımlarını geliştirmiştir. Orta Asya'daki seyahatlerini Han İmparatorluğu'na rapor olarak sunan ve onlara hiç bilmedikleri bir dünyayı tanıtan İmparatorluk elçisi Zhang Qian, bu ticaret yolunun geliştirilmesinde fazlasıyla etkin bir rol üstlenmiştir. İçlerinde Partların da olduğu Orta Asya ülkeleriyle kurulan diplomatik temaslar, Çin ile Orta ve Batı Asya arasındaki ticari ilişkileri de geliştirmiştir. İpek Yolu, Doğu Çin'de yer alan ve şimdi Xi'an ismiyle bilinen eski başkent Chang'an'dan başlar, Kuzeybatı Çin ve İran üzerinden Doğu Akdeniz'e varırdı. Romalıların milattan önce otuzda Mısır'ı almalarının ardından Avrupa, Afrika, Orta Doğu, Hindistan ve Çin arasındaki ilişkiler, ticari ilişkiler dahil olmak üzere hiç olmadığı kadar artmıştır. Dur Çita dur. Neyse bu yeter. Hatta bu şurada dursun. Şimdi kenarda bir yerde kalır, kemirirsiniz kitabı. İşte böyle. Ay ne biçim.